Değerli izleyicilerimiz, Şehirden Haberler turumuz kaldığı yerden tüm hızıyla devam ediyor efendim. Bugün Ankara bölgesinden sizlere sesleniyoruz ve sigorta ile ilgili bütün merak ettiklerimizi Erdem Bey'den alacağız. Hep beraber izliyoruz. Erdem Bey, öncelikle programımıza hoş geldiniz. Nasılsınız?
Hoş bulduk. Sağ olun. Siz nasılsınız?
Bizler deyiz efendim. Misafirperverliğinizde çok daha iyi olduk.
Rica ederiz.
Erdem Bey kimdir? Ne zamandır bu sektöre hizmet veriyor? Biraz sizi tanıyabilir miyiz?
Ee, ismim Erdem. Ee, yaklaşık yedi yıldır bu sektörün içindeyiz. Ee, kendi işimizi kurduğumuzdan beri bu işi yapıyoruz. Yardımcı olmaya çalışıyoruz. Elimizden gelen hizmeti sağlıyoruz.
Aslında da buralısınız zaten.
Tabii tabii. Doğma büyüme buralıyım.
Peki burada ne gibi hizmetler verebiliyoruz? Müşteri burada neler bulabilir?
Müşteri burada her türlü trafik sigortası işlemlerine, araçlarının kaskosunu, evlerinin konut sigortası, DASK olsun, deprem sigortası olsun, sağlık sektöründe sağlık sigortası olsun. Bütün her şeyi, hizmetleri sonuna kadar e, elimizden geldiğince vermeye çalışıyoruz.
Peki ekran başındaki izleyicilerimiz e, bilinçli bir şekilde bu evrak üzerinde olsun nelere dikkat etmeleri gerekiyor?
Ya bu yaptırdığı poliçeye göre değişiyor aslında. Örnek veriyorum, trafik sigortasında zaten devletin vermiş olduğu sınırlı limitler var. Bu bizde de yapılsa aynı, başka bir yerde de yapılsa aynı limitler dahilinde. Ama kaskoda e, değişik limitler var. Bunlara da dikkat etmesi tabii ki gerekiyor. Çünkü tüketici bir şeyi alırken bilinçli bir şekilde alması gerekiyor. Neyi satın aldığını, nasıl satın aldığını bilmeli. Söyleyen olur, söylemeyen olur ama e, aldığı zaman karşı tarafa verdiği zararlarda ne kadar bir zarar etmem, veya cebimden nasıl bir zarar çekmem, bunu bilmesi gerekiyor. Aracıyla ilgili e, servis avantajı, parça avantajı, ne bileyim, ölümlü ya da kar- yaralanmalı kazalara karıştığında nasıl bunun altından en az zararla kurtulabileceğini bilerek alması gerekiyor.
Aslında sizin yaptığınız, bulunduğunuz sektör çok önemli bir sektör efendim.
Evet.
İzleyiciler bunun farkında olmayanlar da var. Mesela atıyorum araçların yaş e, skalası var. Belli bir yaş altı sigortayı önemsemiyor, yapmıyorlar, üstüne yat, yatıyorlar. Bunlarla ilgili izleyicilere ne gibi tavsiyeler verebilirsiniz?
Ya zaten e, kasko belli bir yaş üzerinde sigorta şirketleri de bu riski üzerine almıyor. Ancak tabii bizim vatandaşlarımız şimdi maddi açıdan daha öne, ön plana koydukları için kendini e, yapmaktan kaçıyorlar. Aslında bunu yapmamaları gerekiyor. Sonuçta malcanın yongası olduğu için kendilerini veya mallarını veya kendilerine gelebilecek maddi manevi zararları teminat altına alması en önemli olay.
Ee, yani vatandaşlarımızın bu konuda bilinçli olması çok önemli. Çünkü toplumumuz artık her geçen gün daha çok yüksek meblağlı zarar çekebileceğimiz bir hal alıyor. Parçalarda olsun, ma- arabalarımızdaki zararlarımız, malımız, maddi manevi ölümlü ölümsüz kazalara karışabilme riskimiz çok yüksek. O yüzden e, vatandaşlarımız aslında buna çok önem göstermesi gerekiyor.
Ee, burada belli bir e, müşteri portföyünüz bulunmuş efendim. Zaten senelerdir başarıyla buralara kadar gelmişsiniz. Peki müşterilerin bu ç- e, çalışmalarınıza verdiği tepkiler, geri dönüşler sizlere nasıl oluyor?
Ya verdiği tepkiler şöyle, biz zaten hani e, bu sektöre ilk girdiğimizde sıfırla başladık. Çok genç yaşta da başladık tabii ki. Ee, sağ olsun vatandaşlarımıza verdiğimiz hizmeti onlar da takdir gösterdiler. Ee, bizim ilerlememize, gelişmemize faydaları sağlandı.
Zaten röportajdan önce biz de burada samimiyetinizle, misafirperverliğinizle bunlara da şahit olduk efendim. Ankara'nın Nallıhan ilçesinde de zaten buradaki samimiyeti e, biz burada gördük sizler tarafından. Peki efendim, bundan sonraki hedefleriniz nelerdir?
Ya hedeflerimiz e, küçük yerde olduğumuz için burada bulunan vatandaşlarımıza dışarıya da hizmet veriyoruz tabii. Sadece hizmetlerimiz burada Nallıhan içerisiyle sınırlı değil. Dışarıdan Ankara'dan olsun, İstanbul veya Doğu, Ege bu taraflardan da müşterilerimiz var. Hedeflerimiz daha çok iyi hizmetimizi kaliteli bir şekilde sunacağız. Sunmaya devam edeceğiz. Bilgilendirmek için, bilinçlendirmek için elimizden geleni de yapacağız. Kendimizi geliştireceğiz, teknolojiye ayak uyduracağız. Daha iyi hizmet vermek için bütün çabayı göstereceğiz.
Peki e, güzel bir konuya değindiniz. Ekran başındaki izleyiciler size nerelerden ulaşabilirler peki? Sadece Ankara için değil, İstanbul ya da başka bir şehirden de nasıl ulaşabilirler?
Ya genellikle telefon numaralarımızdan ulaşılıyor. Web sitemizde de ulaşılabilir. Veya arama motoru bulunan e, araçlarla ismimizi yazdığında, ERFA Sigorta yazdıklarında e, genel bilgiye ulaşırlar. E, genellikle de iletişim telefonla oluyor tabii ki.
Son olarak eklemek istedikleriniz varsa alalım.
Ee, eklemek istediklerim, e, bu sigortacılık sektöründe elimizden geleni yapmaya devam edeceğiz. Bütün vatandaşlarımız, arkadaşlarımız, bizim müşterimiz adına. Tamamen müşteri odaklıyız. Müşterimiz neyi arz ederse, talep ederse biz de onu geliştirmeye, yapmaya, bir tık üstüne koymaya gayret ediyoruz. Elimizden gelen çabayı da bu yönde kullanıyoruz. Ee, diyeceklerim bu.
Çok teşekkür ediyoruz efendim. Bir sonraki durakta görüşünceye dek hoşça kalın.